Bir zamanlar büyük bir ormanın kıyısında yorgun taş duvarları ve eski ahşap pervazlarıyla bir değirmen duruyordu. Bu değirmenin sahibi adı Ali Usta olan yaşlı bir adamdı. Yıllarını un ve tahıl öğütmeye adamış ama zamanla gücü tükenmişti. Değirmenin çarkları eskimiş, değirmen taşı kırılmış ve artık eskisi gibi un çıkaramaz olmuştu. Ali Usta'nın 3 tane oğlu vardı. Hasan, Mehmet ve Kemal. Hasan en büyükleri ve en güçlü olanıydı. Mehmet ortanca oğlandı. Kemal ise en küçüğüydü. Büyük ağabeyleri gibi kuvvetli değildi ama aklı keskin ve yüreği temiz biriydi. Günlerden bir gün Ali Usta çocuklarını yanına çağırdı. Yatağında yorgun düşmüş, ömrünün sonuna geldiğini biliyordu. Derin bir iç çekerek üç oğluna da baktı. Evlatlarım, ben artık yaşlandım. Bu değirmen bana atalarımdan kaldı. Ben de size bırakacağım. Ama ne yazık ki elimde bölüştürecek fazla bir şey yok dedi. Üç kardeş babalarına yaklaştılar. Hasan mirastan en büyük payı bekliyordu. Mehmet adil bir paylaşım umuyordu. Kemal ise babasının söylediklerini üzülerek dinliyordu. Babaları, Hasan, sen en büyük olduğun için değirmeni sana bırakıyorum. Mehmet, sen de benim eski eşeğimi alacaksın oğlum. Kemal, sana ise bir şey kalmadı. Yalnızca kedim Miskin var. Onu sana verebilirim oğlum dedi. Kemal babasının verdiği bu paya şaşırmıştı. Hasan ve Mehmet kardeşlerine acıyarak baktılar ama içten içe mirastan daha fazla pay almadıkları için memnunlardı. Hasan değirmeni devraldığı için seviniyor. Mehmet en azından eşeği aldığı için kendini şanslı sayıyordu. Ama Kemal için işler farklıydı. Bir kediyle ne yapabilirim ki diye düşündü Kemal. Ne tahıl öğütülebilir ne de yük taşıyabilir. Karnımı bile doyurmaz dedi. Ama Miskin sahibinin sözlerini duyar gibi yavaşça Kemal'in ayaklarına sürtündü. Koca parlak yeşil gözleriyle ona baktı ve mırıldandı.
Kemal babasının ölümünden sonra mirassız kaldığı için üzgündü. Hasan değirmende çalışıyor. Mehmet eşeğiyle yolculuk edip mal taşıyordu. Peki ya o? Bir kediden başka hiçbir şeyi yoktu. Miskin kuyruğunu hafifçe oynatarak ona sokuldu. "Üzülme Kemal Efendi," dedi birdenbire. Kemal kulaklarına inanamadı. "Sen konuşuyor musun?" diye sordu. Miskin keyifle kuyruğunu salladı. "Elbette konuşuyorum. Hem yalnızca konuşmakla kalmam. Düşündüğünden daha da fazlasını yapabilirim," dedi. Kemal hayretler içindeydi. Yoksulluktan nasıl kurtulacağını bilmiyordu. Ama bu konuşan kedi ona bir umut veriyordu. Miskin kurnaz bir gülümsemeyle devam etti. "Eğer bana bir çift çizme alırsan, sana öyle bir servet kazandırırım ki, Hasan ve Mehmet bile sana imrenir," dedi. Kemal ne kadar garip bir teklif olduğunu düşünse de başka çaresi yoktu. Son parasıyla en yakın kasabaya gidip Miskin için bir çift güzel çizme aldı. Kedi çizmeleri giydiğinde daha da asil görünüyordu. "Şimdi bana güven ve ne yaparsam yapayım sakın soru sorma," dedi Miskin. Ve ormana doğru hızla koşmaya başladı. Miskin çizmeleriyle çevik adımlarla ormanda dolaşırken bir avcı gibi pusuya yattı. Bir süre sonra ormandan iri bir tavşan çıktı. Miskin hızla üstüne atladı ve onu yakaladı. Sonra çantasına koyarak doğruca Kral Osman'ın sarayına gitti. Saraya vardığında muhafızlara kendini tanıttı. "Ben Ulu Lord Kemal'in sadık hizmetkarıyım efendim. Kral Osman'a bir hediye göndermek istiyorum," dedi. Muhafızlar bu konuşan kediyi şaşkınlıkla izlediler ama kedi o kadar kendinden emindi ki içeri almaktan başka çareleri kalmamıştı. Kral Osman tahtında oturuyordu. Konuşan bir kedi görmek onu hem şaşırttı hem de eğlendirdi. "Ne ilginç bir hayvansın sen," dedi Kral Osman. "Peki bu tavşanı bana neden getirdin?" diye sordu. Miskin kralın önünde saygıyla eğildi ve "Efendim, bu hediyeyi efendim Lord Kemal gönderdi. Size saygılarını sunuyor," dedi.
Kral bu soylu isimden etkilenmişti. Lord Kemal mi? Daha önce adını hiç duymamıştım ama cömertliği hoşuma gitti. Teşekkürler küçük kedi dedi. Ve böylece Miskin Kral Osman'ı etkilemeye başlamıştı. Kral Osman miskin getirdiği tavşanı büyük bir keyifle kabul etmişti. Ancak kurnaz kedi bununla yetinmeyecekti. O günden sonra her birkaç günde bir ormanda avladığı en güzel hayvanları saraya götürdü. Yağlı bir keklik, tüyleri parlayan sülünler, iri bir yaban ördeği ve her defasında bu hediyeleri Lord Kemal'in saygılarına sunarak getirdiğini söyledi. Sarayda Lord Kemal'in kim olduğu merak konusu olmuştu. Kral Kemal hakkında daha fazla bilgi almak istiyordu ve bir gün Miskin'e sordu. Bu Lord Kemal'in malikanesi nerede? Onu bunca zamandır neden göremedik? Miskin gözlerini kısıp hafifçe gülümsedi. Ah efendim, Lord Kemal çok mütevazıdır. Sizin gibi yüce bir kralın huzuruna çıkmadan önce hazırlık yapmak ister. Ama sizi çok saygıyla anar ve en kısa sürede ziyarete gelmeyi arzu eder dedi. Kral Osman bu cevaptan çok memnun olmuştu. Ama sarayda dedikodular yayılmaya başlamıştı. Kimi soylular bu gizemli Lord Kemal'in gerçekten var olup olmadığını sorguluyordu. Özellikle Vezir Sadık ve onun hırslı oğlu Murat bu işten oldukça şüpheleniyordu. Murat babasına bu kedi fazla zeki, bunun bir hile olmasından korkuyorum dedi. Ama Kral Osman Miskin'in getirdiği leziz hediyelerle o kadar keyifliydi ki şüpheleri pek de umursamıyordu. Bu sırada Kemal, Miskin'in yaptığı planlardan habersiz, fakir hayatına devam ediyordu. Ama bir gün Miskin Kemal'e dönerek heyecanla konuştu. Efendim, sizi saraya davet edecekler. Ama önce bir hazırlık yapmalıyız dedi. Kemal şaşkınlıkla sordu. Saraya mı? Ama ben sıradan bir adamım. Kral Osman beni kabul eder mi? Miskin patisini salladı. Ben her şeyi düşündüm efendim. Ama önce bana güvenmeniz gerekiyor dedi.
Miskin Kemal'i nehrin kenarına götürdü ve fısıldadı. "Burada soyun ve suya gir. Sakın dışarıya çıkma." Kemal itiraz edecekti ama Miskin'in gözlerindeki ciddiyeti görünce söylenmeden denize girdi. Tam o sırada Miskin yoldan geçen kralın arabasını gördü ve hızla önüne atladı. "Efendim, efendim yardım edin. Lord Kemal'in kıyafetlerini hırsızlar çaldı," dedi. Kral Osman şaşkınlıkla arabadan indi. Miskin yere kapanarak devam etti. "Zavallı efendim, sizinle tanışmak için yola çıkmıştı. Ama hainler nehir kenarında saldırıp bütün eşyalarını aldılar. Şu an suyun içinde donmak üzere," dedi. Kral Osman hemen adamlarına emir verdi. "Çabuk ona en iyi kıyafetlerden birini verin." Birkaç dakika sonra Kemal altın işlemeli bir tunik ve kadife pelerin giymişti. Kendini gerçekten soylu gibi hissetmişti. Miskin memnuniyetle ona göz kırptı. Kral Osman Kemal'e dostça yaklaştı. "Lord Kemal, sonunda sizinle tanışmak büyük bir zevk," dedi. Kemal ne diyeceğini bilemedi ama Miskin gözleriyle ona gülümse ve selam ver der gibi baktı. Kemal nazikçe eğildi. Tam o sırada kralın yanında duran biri ona dikkatle bakıyordu. Bu kralın güzel ve zarif kızı Prenses Zeynep'ti. Zeynep, Kemal'in nazik ve dürüst tavrından etkilenmişti. Kemal de onun göz kamaştırıcı güzelliği karşısında adeta büyülenmişti. Miskin hafifçe mırıldandı ve "Galiba bu iş oluyor," dedi. Kral Osman, Kemal'i daha yakından tanımak için onu arabasına davet etti. Yolda konuşurlarken Miskin önden gidip büyük bir planı uygulamaya koyulmuştu bile. Ormandaki köylülere yaklaşarak şöyle dedi. "Birazdan buradan Kral Osman geçecek. Eğer ona bu topraklar Lord Kemal'e aittir demezseniz, kralın askerleri sizi cezalandıracak," dedi.
Köylüler korkuyla başlarını salladılar. Kralın adını duyunca itiraz bile edemediler. Böylece kral ve Kemal geçerken köylüler hep bir ağızdan bağırmaya başladı. Bu topraklar Lord Kemal'indir. Kral Osman etrafına hayranlıkla baktı. Lord Kemal, ne kadar büyük topraklara sahipsiniz. Neden daha önce beni davet etmediniz diye sordu. Kemal ne diyeceğini bilemedi ama miskin atının üstünden başıyla onayladı. Böylece kral Kemal'i gerçekten büyük bir lord sanmaya başladı. Miskin'in planı neredeyse tamamlanmıştı. Ama bir engel vardı. Lord Kemal'in bir şatosu yoktu. Ama Miskin bunu çoktan düşünmüştü bile. Ormanda yaşayan zengin ve korkutucu bir dev vardı. Bu dev büyük bir şatoya sahipti ve Miskin o şatoyu Kemal'in evi gibi göstermeye karar verdi. Cesur kedi devin şatosuna gitti. Dev kocaman kırmızı gözleriyle Miskin'e baktı ve gürledi. "Sen de kimsin küçük kedi?" diye sordu. Miskin başını eğerek konuştu. "Ah büyük dev, duydum ki istediğin şekle girebiliyor musun? Doğru mu?" diye sordu. Dev kibirle güldü. "Elbette. Bak şimdi bir aslana dönüşeceğim." Ve gerçekten de dev bir aslan olup kükremeye başladı. Miskin büyük bir korkuyla geri çekildi ama sonra gülümseyerek devam etti. "Peki ya küçük bir fareye dönüşebilir misin?" diye sordu. Dev alaycı bir şekilde güldü ve anında küçülerek bir fareye dönüştü. Tam o anda Miskin pençelerini kaldırıp fareyi yakaladı ve tek lokmada yedi. Böylece devin şatosu artık boşa çıkmıştı. Kral Osman, Kemal ve Prenses Zeynep ile birlikte şatoya ulaştığında Miskin onları büyük bir kapıda karşıladı. "Efendim, mülkünüze hoş geldiniz" dedi.
Kral Osman gözlerine inanamadı. "Ne muhteşem bir yer Lord Kemal," dedi. Kemal, Miskin'in planlarının nasıl işlediğini sonunda anlamıştı. Gülümsedi ve Miskin'e teşekkür etti. Bir süre sonra Kemal ve Prenses Zeynep evlendi. Miskin ise sarayın en sevilen danışmanı oldu. Ve böylece Kemal fakir bir değirmenci oğluyken, kurnaz kedisinin yardımıyla büyük bir lord ve kraliyet ailesinin bir üyesi olmuştu. Miskin mutlu bir şekilde kuyruğunu sallayarak şöminenin önüne kıvrıldı ve "Bana bir çift çizme verdin, ben de sana bir krallık verdim," dedi. Ve böylece masal mutlu bir sonla bitti.